Devam edelim. Dördüncü soru. Evet, burada bakın gördüğünüz gibi hemen ipucu bilgi notu var. Dediğim gibi bilgi notlarını mutlaka atlamadan dikkat edelim. Konuyu hem anlamamızda hem de soru çözümünde konuyu nasıl çözeceğimiz hakkında da ipucu veriyor. Evet, dördüncü soruda diyor ki bir ve kendisinden başka tam bölen olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Demek ki asal sayıyla alakalı bir soruyla karşılaşacağız. Aşağıda birer yüzlerine farklı doğal sayıların yazılı olduğu 9 tane kart verilmiş. Gördüğünüz gibi 3, 6, 8, 9. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmemektedir. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyah kutuya, iki tane olanları mavi kutuya, iki tane asal çarpanı olanı, 3 tane asal çarpanı olanı da kırmızı kutuya atmış. Son durumda başlangıçta boş olan bu kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır diyor. Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, şimdi biz soruyu anlayalım. Asal sayılar, asal çarpanlarla alakalı bir soru. Hemen anlaşılıyor. Buradaki kartları bu kutulara koyduğumuzu söylüyor. Ve burada önemli yerlerin hemen altını çiziyorum. 9 tane kartımızı vermiş. Görüyoruz. Bu kartları kullanacağız. Bir tane asal çarpan, bakın sadece bir tane asal çarpan. Bakın burada asal çarpan değil de çarpan dese çok farklı bir şey. Asal çarpan derse çok farklı bir şey. Buna dikkat edin. Karıştırılan kısımlardan birisi olduğu için özellikle söylüyorum. Diğer iki tane asal çarpanlar olanları maviye, 3 tane asal çarpan olanı kırmızıya koyuyor. Diğer önemli kısmı da şu. Boş olan bu kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmakta. O zaman 9 tane kartımız varsa, 3 tane kutumuz varsa 9'u 3'e böldüğümüzde her bir kutuya 3 tane kart koyacağız o zaman. Çok net bir şekilde anlaşıldı o zaman. Evet, şimdi o zaman hangi kartın hangi kutuya konulduğunu anlamamız gerekiyor. Çözüm yolumuz da demek ki bununla alakalı. Bir tane asal çarpanı olanlar hangileri? Şimdi bunu tek tek bulabiliriz. Zaten şunu da anlamalıyız. Bir tane asal çarpanı olanlar nelerdir? Bunun hakkında da böyle düşünürsek en azından konular hakkında daha iyi anlamış oluruz. Bir tane asal çarpan olması için asal sayı olması lazım. Yani mesela 5. 5'i düşünün. 5'in bir tane asal çarpanı vardır. Aslında iki tane pozitif çarpanı vardır. 1 ve kendisi, değil mi? Evet.
1 ve kendisi bir asal çarpan olmadığı için sadece kendisi asal çarpan oluyor. Burada da gördüğünüz gibi bakın 19 bir tane asal çarpanı olan asal sayıdır. Bunun çarpanları 1 ve 19'dur. Ama asal olan sadece 19'dur. Bu demek ki bir tane. Bir tane asal çarpanı var. Gelelim 81. 81 de 3 üzeri 4'tür arkadaşlar. 3'ün yani 4. kuvvetidir. Tek tek 81'i çarpanlarına ayırdığınızda o zaman bir tane asal çarpanı var. O da 3. Yani bir tane asal çarpanı olanlar sadece asal sayılar değil. Aynı zamanda bir asal sayının sadece bir asal sayının kuvvetleri de aynı şekilde bir tane asal çarpan şeklinde ifade edebiliriz. Sonra 105'in asal çarpanlarını düşünmek için tek tek bakın arkadaşlar 105'i böyle 2'ye, 3'e, 5'e bölünür mü diye asal çarpan algoritmasını kullanarak yapmamıza gerek yok bence. Şöyle düşünürsek, bölünebilme kurallarını düşünürsek daha kolay olur. Yani nasıl? Mesela burada 105 acaba 2'ye bölünür mü? Bölünmez. Niye? Sonu çift değil. Son rakamı veya sayı çift değil. Öyle dememiz lazım. O zaman 2 değil 3'ü düşünelim. 1 ve 5'i topladığımızda 6 eder. 3'ün katıdır. Yani bu kesinlikle 3'e bölünür. Sonu 5 olduğu için 5'e bölünür. Ve 7'ye bölünür mü? 7'ye de bölmeye çalıştığımızda 7'ye bölündüğünü görüyoruz. Demek ki burada 3 tane asal çarpanımız olduğu ortaya çıkmış oluyor. Evet, 3 tane. 96 aynı şekilde düşünelim. 2'ye kesinlikle bölünür. 2'ye bölündükten sonra başka neye bölünür diye düşündüğümüzde zaten 32 ile 3'ün çarpımıdır. Bir de 9 ile 6'yı aynı şekilde 9 ile 6'yı aynı şekilde topladığımızda 15 eder. 3'e bölündüğü de ortaya çıkar. Demek ki asal çarpanları 2 ve 3'tür. Yani bu da 2 tane. 24 8 çarpı 3'tür. Yani 2'nin kuvveti ile 2'nin 3. kuvveti ile 3'ün çarpımıdır. Yani 2'ye ve 3'e bölünür. Yani 2 tane. Burada da 9 çarpı 2'dir. 8 ile 1'in toplamı 9. Yine 2 ve 3 asal çarpanlarıdır. 2 tanedir. 2 tane. Evet. Sonra 128 2'nin 7. kuvveti yani 1 tanedir. 1 tane.
Evet, 2'nin 7. kuvvetidir bu, değil mi? 30 da 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 5'e bölünür. Demek ki 3 tanedir. O zaman bir tane olanlar 19 siyah kutuya geliyor. 1, değil mi? Bu siyah kutuya gitti. Aynı şekilde 128 siyah kutuya gitti. Aynı şekilde 81 siyah kutuya gitti. Yani bu siyah kutu 3 tane aldı. Var burada. 3 tanesi doldu. Bunları gitti. Gelelim mavi kutuya. 2 tane asal çarpanı olanları koyuyorduk. O zaman buraya 96'yı koyduk. 1. 24'ü koyduk. 2. 18 koyduk. 3. 3 tane de buraya geldi bu. Bir en son kırmızı kutu kaldı. Kırmızı kutuya da 105 ve 30'u oraya koyduk. Ama eksiğimiz var. Yani 2 tane kart koyduk. Bir tane daha kart. Demek ki bu arkası çevrili olan kırmızı kutuya gitmesi lazım. Bu kırmızı kutuya gitmesi için demek ki 3 tane asal çarpanı olan hangisi ise cevabımız da bu olacak. O zaman hemen şıklardan baktığımızda bu 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 5'e bölünür. Hemen cevabım bu oldu, ortaya çıkıyor. Ama bunlara da dikkat edersek bu 11'in karesidir. Yani 11'in tam sayı kuvveti. Bu da çarpan sayısı, asal çarpan sayısı bir tane olduğunu ortaya çıkarır. Bu değil. 12'nin karesidir. Bu da 2 çarpı 3 şeklinde ayrılır. Yani 2'ye ve 3'e bölünür. Burada da 2 tane asal çarpan olduğu ortaya çıkar. 196 da aynı şekilde 2'ye 7'ye bölündüğü için 2 ve 7'nin asal çarpanı şeklinde ayrılır. Bu da 14'ün çünkü karesidir. O yüzden bu da 2 tane asal çarpandır. Bizim istediğimiz cevap A şıkkı oldu, ortaya çıkar. Evet ve bu şekilde soruyu çözmüş olduk. 5. soruya bakalım. 5. soruda A eşit değildir. Bakın gördüğünüz gibi yine bir bilgi notu ve bu bilgi notu bence daha da önemli buradaki bu sorudaki. Neden? Çünkü üslü sayılardaki bakın hangi işlemden bahsettiğine dikkat edin. Yani biz burada üslü sayılarda bakın hangi işlemden bahsediyor? Üssün üssünden. Yani bir üslü sayının üssü alınırsa ne olur? Üslü sayılar üstteki üstler çarpılır. Üslü sayıdaki üstler çarpılır. Gördüğünüz gibi bunu anlatmış. Burada da üslü sayılardaki toplama işlemini anlatmış. Burada da üslü sayılardaki çıkarma, bölme işlemini, çarpma işlemiyle bölme işlemini anlatmış. Demek ki şu aşağıdaki soruda üslü sayılarda üssün üssü, üssün üssü, Üslü sayılarda çarpma ve üslü sayılarda bölme ile alakalı bir soru. Tamam mı? Bakın çok basit bir mantık. O zaman şimdi soruyu okuyalım. Bir emlakçı toplam alanı 8 üzeri 5 metrekare olan dikdörtgen biçimdeki bir arazi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçimde 8 eş parça ayırıp satmak istiyor. Gördüğünüz gibi şu araziden bahsediyor. Buranın toplam alanı diyor 8 üzeri 5'miş. Evet. Sonra bunu da 8 tane gördüğünüz gibi eş parçaya ayırmış. Evet ve bu şekilde satmak istiyor. Dikdörtgen biçimindeki, bunun da altını çizelim önemli yerlerin. Dikdörtgen biçimindeki bu parçaların her birinin uzun kenarı 4 üzeri 4 metredir. Her birinin uzun kenarı, yani şuradaki uzun kenarlar her bir parçanın diyor 4 üzeri 4 metreymiş. Evet. Bu parçaların kısa kenarlarının uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir? Yani kısa kenarını soruyor bize. Şimdi bunu bulmamız için ilk önce şu 8 üzeri 5 olan toplam alanı 8 tane parça olduğuna göre 8 parçaya bölmemiz gerekiyor. Yani 8 üzeri 5'i 8'e böleriz. Neden? Çünkü böylece bir tane şu parçanın alanını bulmuş oluruz. Veya bu veya bu fark etmez. Eş parçalar çünkü bunlar. Bunu da arkadaşlar bölme işleminde bakın gördüğünüz gibi bakın bilgi notunu kullanarak yaparız. Eğer tabanlar aynı ise üstler çıkarılır. Hemen burada 8 üzeri 5'i 8 üzeri 1 demektir. Bu 8 üzeri 1'e bölersek 5'ten 1'i çıkarttığımızda bu 8 üzeri 4'tür. Yani bu şekilde yapmamız yeterlidir. Ama bunu üstünü kullanarak da yapabiliriz arkadaşlar. Yani bunu 8 değil de 2 üzeri 3'ün 5. kuvveti. Bunu da aynı şekilde 2 üzeri 3 diye yazarız. Yani bu 2 üzeri 15'i 2 üzeri üstün üstünde üstler çarpılır. Bakın şuradaki bilgi notu. Ve bunu da 2 üzeri 3'e böl dediğinde 2 üzeri 12 çıkar. 2 üzeri 12 ile de 8 üzeri 4 aynı cevaptır. Çünkü bu da 2 üzeri 3'ün 4. kuvveti şeklinde yazılır ve 2 üzeri 12 ile aynıdır. Yani bu şekilde de yapabiliriz. Biz şunu kullanalım. Evet, devam ediyorum. Ve burada biz bir tane alanı bulmuş olduk. 8 üzeri 4'müş. Bunun uzun kenarı 4 üzeri 4. Yani şöyle çizersem bir tane dikdörtgenin şu uzun kenarı 4 üzeri 4, alanımızda 8 üzeri 4. Şu kısa kenarı bulmamızı istiyor. Bu kısa kenar nasıl bulunur? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı bunu verdiğine göre demek ki alanı şu uzun kenara böldüğümüzde kısa kenarı buluruz. O zaman demek ki bizim yapmamız gereken 8 üzeri 4'ü 4 üzeri 4'e bölmemiz gerekiyor.
Bunu da şu şekilde yapacağız. Tabanlar aynı değil gördüğünüz gibi. Üslü sayılarda bölme işlemi yapabilmemiz için tabanların aynı olması lazım. Tabanlarını aynı nasıl yaparız? Bu 2'nin 3. kuvvetidir. Bu da 2'nin 2. kuvvetidir. Yani üstün üstüne çevireceğiz. 2'nin 3. kuvvetinin 4. kuvvet diye yazarım bunu. Bunu da 2'nin 2. kuvvetinin 4. kuvveti. Buradan da 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 8. Yani tabanlar aynı olduğuna göre 12'den de 8'i çıkarttığımızda cevap 2 üzeri 4 olarak bulunur. Ve bu şekilde soruyu da çözmüş olduk. Gördüğünüz gibi bakın bilgi notunu kullanmış olduk. Üslü sayılarda üstün üstünü, üslü sayılarda bölme işlemini kullanmış olduk. Ve burada şunu da hatta kullanabiliriz. Şu şekilde yazarsanız yani x ile 4 üzeri 4'ü çarptığımda 8 üzeri 4 edecek. Bu nasıl olur? Yani bunu 2'nin kuvveti şeklinde çeviririz. 2 üzeri 8 diye. Bu da 2 üzeri 12 diye. Demek ki x ile 2 üzeri 8'i çarptığında 2 üzeri 12 olması lazım. Demek ki bu tabanlar aynı ise üstler toplanması için 2 üzeri 4 olmalı. Bakın bilgi notunu da kullanmış olduk. Yani üslü sayılarda çarpma, bölme ve üstün üstünü kullandık. Evet, bu şekilde soruları çözmüş olduk. Diğer soruya bakalım. 6. sorumuz. 6. sorumuzda da yine bilgi notunu vermiş. Bilgi notu ne? Bir olayın olma olasılığı ile alakalı formülünü vermiş. Bunu gördüğümüz zaman demek ki bu soru hemen olasılıkla alakalı olduğunu anlamış olduk. Hemen EBA TV ile alakalı yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiş. Platform 1, 2, 3, 4, 5 diye numaraları, kanalları, ilkokul, ortaokul, lise diye. EBA TV'de 5 gün boyunca saat 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiş aşağıda. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in, bakın artık ben hızlı bir şekilde önemli yerlerin altını çizeceğim. 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Burada en önemli kısım burası. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının, bakın kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı nedir? Şimdi burada ilkokul 1. sınıfa mı gidiyor Zeynep, ortaokul 5. sınıfa mı, lise 9. sınıfa mı gidiyor? Bunu bilmiyoruz. Bununla alakalı bilgi verilmemiş ama bununla alakalı ipucu verilmiş. Hangisine gittiğini anlamamız için. O da gördüğünüz gibi altını çizdiğim yer.
Zeynep bunlardan birisini takip ediyor. Peki en çok nasıl, hangisine gittiğini anlamamız için en çok izlediği ders matematikmiş. Eğer Zeynep ilkokul, ortaokul 5'e gidiyorsa 1, 2 tane matematik, 2 tane fen dersi var. O zaman ikisi de eşit oluyor. Aynı şekilde lise 9'a gidiyor olsaydı yani yine 2 tane matematik, 2 tane fizik var. Yine eşit olacaktı. Ama ilkokul 1. sınıfa gidiyorsa ki buna gidiyor. Bakın 1, 2, 3 tane matematik dersi var. Bir tane Türkçe, bir tane hayat bilgisi. Bu da ne demek? Demek ki Zeynep ilkokul 1. sınıfa gidiyor. Çünkü en çok izlediği ders matematik. Şimdi ilkokul kanallarına bakmamız lazım. Şimdi takip ettiği kanalın numarası çift sayı olma olasılığını soruyor. Şimdi platformlardan takip ediyor. Kaç tane ilkokul yayın yapan platformumuz var? Bakın 1., 2., 3., 4., 5. Bizim olasılığı bulmamızdaki en alttaki kısım tüm olası durumların sayısıydı. Yani 5 tane olası durumumuz var. Evet. Peki bizden istenen ne? En üstte de istenen olası durumların sayısını bulacağız. O da ne diyordu? Kanalın çift numarası olması. O zaman ilkokulun kanallarını veren platformlarda kanalın bakın çift numarası hangisi? Platform 2 ile platform 3'te. Yani iki seçeneğimiz var. Yani olasılığımız 2 bölü 5 olarak çıkar. Evet.